Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan ters açı, tümler açı ve bütünler açı ile ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz. Evet, yukarıda verilen şekle göre aşağıdaki açı ölçülerinin kaç derece olduğunu yazınız demişiz. Şimdi bu arkadaşlar komşu açı ile ilgili bir soru. Yani ters açı tümler veya bütünler değil. AOC açısı demişiz. AOC yani 20 ile 30'un toplamı ne yapar? 50 derecedir arkadaşlar. AOD, AOD yani şu 3 açıyı soruyor bize. 30, 35 daha 65 ne yapar? 85 yapar. A, O, E, A, O, E yani hepsini soruyor. 85 şurası. 40 daha eklersek 125 yapar. Değil mi? 30, 60, 100, 105, 125. Evet. EOC açısı EOC yani şu iki açı nedir? 75 derecedir. BOD, BOD 20 ile 35'i toplarsak ne yapar? 55 derece yapar. BOD, BOE, BOE yani şu üç açıyı soruyor bize. 40, 35 daha 75, 20 daha nedir? 95 derecedir diyoruz. Evet. Ya da 55, 40 daha 95 derecedir. Evet. İkinci sorumuz, tümler iki açıdan biri diğerinin iki katından 12 eksiktir. Buna göre her iki açıyı da bulunuz demişiz. Şimdi arkadaşlar tümler dediğine göre ne yapıyorum? Toplamları, evet, toplamları 90 derece olacak. Şimdi biri diğerinin iki katı, yani burası bir kat, burası iki kat olduğu için iki kat. Bir de ne var? Eksi 12 var. Yani 12 eksik. Tersten gidiyorduk bu tarz işlemlerde. Tümler açılar 90'da 12 eksik nedir? 12'yi toplarım. Ne yapar? 102 yapar. 102 yapar. Şimdi bir kat, iki kat daha 3 kat. 102'yi kaça bölüyorum? 3'e bölüyorum. 3 kere 3, 9. 1 kaldı 12. 3 kere 4, 12. 34 derece arkadaşlar burası. Toplam kaç dereceydi? 90 dereceydi. 90'dan 34'ü çıkartalım. 10'dan 4 çıktı 6. 8'den 3 çıktı 5. 56 yapıyor. Şöyle de yapabilirdik. 34 2 ile çarparsak 68. 12'yi çıkartırsak yine 56 dereceyi buluruz.
Üçüncü sorumuz komşu bütünler iki açıdan biri diğerinin 5 katına eşittir. Verilenlere göre küçük açının tümleri kaç derecedir? Şimdi tüm bütünler dediğine göre arkadaşlar bu nedir? Toplamı 180 derece. Biri diğerinin 5 katı, 5 kat, bir kat daha 6 kat. Şimdi burada arkadaşlar çoğu öğrencimiz bazen 180'i 5'e bölüyor. Şimdi bir kat küçük açı, 5 kat da büyük açı olduğu için 180'i biz kaça bölmemiz gerekiyor? 6'ya bölmemiz gerekiyor. 3 kere 6 18. Çıkarttık 30 derece. Bu 30 derece nedir arkadaşlar? Küçük açı. Şimdi verilenlere göre küçük açının tümleri yani 90'a tamamlayan nedir arkadaşlar? O da 60 derecedir diyoruz. Evet. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki şekilde AOD ile DOB komşu bütünler açılardır. Şimdi AOD yani bu açı ile DOB yani bu açı komşu bütünler açılardır. Bütünler 180 derece arkadaşlar. Yani ikisinin toplamı 180'miş. DOB ile BOC komşu tümler yani nedir? 90 derecedir. Şimdi burası 90 zaten şekilde de verilmiş arkadaşlar. 90'dan 18'i çıkartıyorum. 10'dan 8 çıktı. 2, 8'den 1 çıktı. 7. Burası kaç derece? 72 derece. Bu ikisinin toplamı da 180 olduğuna göre 180 dereceden 72 dereceyi çıkartıyorum. Ne yapar arkadaşlar? Yani direkt de yazabilirsiniz. 10'dan 2 çıktı. 8, 108. Yani burası da kaç derecedir? 108 derecedir. Bizden zaten DOA ya da AOD 108 dereceyi soruyor. Beşinci sorumuz tümler iki açıdan biri diğerinin 3 katından 10 derece fazladır. Küçük açının tümlerinin bütünlerine oranı kaçtır demişiz. Birazcık daha soruyu uzatmışız. Tümler açı dediğine göre tümler açı toplamı nedir arkadaşlar? 90 derecedir. Biri diğerinin 3 katı. Şimdi burası 1 kat. Burası 3 kat. Ve ne? 10 derece fazla. Artı 10. 10 derece fazladır. Şimdi 90 olduğuna göre fazla çıkartsam ne olur? 80 yapar. 3 kat bir kat daha 4 kat. Kaça bölüyorum? 4'e bölüyorum. Ne oldu? 20 derece oldu. Küçük açının tümlerinin, şimdi küçük açım 20 derece. Tümleri nedir arkadaşlar? 70 derece. Bütünleri nedir arkadaşlar? 160 derece. Birbirine oran dediğine göre bölüyorum. Sorumun cevabı 7 bölü 16 derecedir. Küçük açının tümlerinin bütünlerine oranı.
Evet, 6. sorumuz aşağıdaki tabloyu uygun açılarla doldurunuz demişiz. Bir önceki videomuzda da bununla ilgili bir sorumuz vardı. En temel açıdan başlıyoruz. Açı, bu açının tümleri yine bu açının bütünleri şeklinde yorumlamanız gerekiyor. 70'in tümleri nedir? 20 derecedir. Yani burada 20'nin bütünleri istenmiyor arkadaşlar. 70 derecenin bütünleri isteniyor. O da nedir? 110 derecedir. Şimdi bütünleri 125 ise 180'den 125'i çıkartıyorum. 10'dan 5 çıktı 5 kaldı. 7'den 2 çıktı 5 kaldı. Burası kaçtır? 55 derecedir. O zaman burası da kaçtır? 35 derecedir. Toplanınca ne yapar? 90 yapar. Şimdi burası 58 ise burası kaçtır arkadaşlar? 32 derecedir. Sonra 180'den 32'yi çıkartırsam 10'dan 2 çıktı 8. 7'den 3 çıktı 4. 148 yapar. Geldik buna. Burası 40 derece ise tümleri kaçtır arkadaşlar? 50 derecedir. Burası 40 derece ise burası kaçtır? 140 derecedir diyoruz. 7. sorumuz. Evet, aşağıdaki bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Şimdi 20 derecenin tümleri yani 20'yi 90'a tamamlayan 70 derecedir. Yani doğrudur arkadaşlar. 15 derecenin tümleri 90'a tamamlayan. Şimdi arkadaşlar 15 ile 85'i toplarsak 100 yapar. Nedir bu? Yanlıştır. 50 derecenin bütünleri 130 derecedir. 50 ile 130'u toplarsanız 180 yapar. Doğru bir bilgidir. 40'ın bütünleri 150'dir. Şimdi 40'ın bütünleri yani 40'ı 180'e tamam toplarsam ne yapar? 190 yapar. Yanlıştır. 80'in tümleri 10, bütünleri 100 derecedir demişiz. Tümleri 90'a tamamlıyor. Doğru. Bütünleri de 180'e tamamlıyor. Doğru bir bilgidir diyoruz. Evet, 8. sorumuz. Evet, yukarıdaki şekilde 3 doğru ikişer ikişer kesişmektedir. Verilen açılara göre x açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar kesişiyorsa burası 48 ise burası kaçtır? 48 derecedir. Burası 115 derece ise bakın bu doğru açı olduğuna göre burası kaç derecedir? 65 derecedir. Şimdi burası 115 ise burası 115'tir diyemezsiniz. Doğru açı çünkü. Şurası 115 derecedir mesela. Evet. Şimdi bir üçgen iç açılar toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. 48 derece ile 65 dereceyi toplayacağız. 180'den çıkartınca x'i bulacağız. 8, 5 daha 13. Elde var 1, 6, 4 daha 10, 11. 180 dereceden 113 dereceyi de çıkartırsam 10'dan 3 çıktı 7.
7'den 1 çıktı 6. Burası ne yapar arkadaşlar? 0 yapar. Yani 67 yapar. X'in değeri 67'dir diyoruz. 9. sorumuz. Tümler iki açıdan biri diğerinin 4 katı olduğuna göre, nini yazmamışız şurada. Olduğuna göre küçük açının bütünleri kaç derecedir? Şimdi tümler dediğine göre ne diyorum arkadaşlar? Toplamı 90. Şimdi bu şekil çizmeyeceğim. Biri diğerinin 4 katı. 4 kat. Bir katta küçük açı arkadaşlar. Ne oluyor? 5 kat. Bir katta küçük açı toplayınca 5 kat. Burada tümler dediğine göre toplam kaçtır? 90 derecedir. 90'ı kaça bölüyorum? 90'ı 5'e bölüyorum. 90'ı 5'e bölerseniz 18 yapar. Küçük açının bütünleri diyor. Yani 18. Burada küçük açı KA küçük açı. Küçük açı 18. Bütünleri nedir? 180 eksi 18. 10'dan 8 çıkarsa 2. Burada 7 kaldı. 7'den 1 çıkarsa 6. 1. Sorumuzun cevabı 162'dir diyoruz. Evet, 10. sorumuz. 120 derecelik bir açının bütünleri x, 45 derecelik, pardon 124 derecelik bir açının bütünleri x, 45 derecelik bir açının tümleri y ise x eksi y kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar 124'ün bütünleri yani 180'den neyi çıkartıyorum? 124'ü çıkartıyorum. 10'dan 4 çıktı 6, 7'den 2 çıktı 5, 56. Yani x'in değeri 56. 45 derecenin tümleri yani 90'a tamamlayan nedir arkadaşlar? 45 derecedir. Yani y'nin değeri de 45 derece. Bize diyor ki x eksi y, yani 56'dan 45'i çıkartmam isteniyor. 1, 1 kaç derecedir? 11 derecedir diyoruz. 11. sorumuz. Yukarıdaki şekilde AE doğrusu üzerinde FE doğru parçası diktir. Verilen açılara göre BCD, BCD yani şu açıyı soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bu doğruymuş, bu da dik açıymış. Şimdi burada bir tane üçgenimiz var. Üçgen iç açılar toplamı 180 derecedir. Burası 90 ise şu iki açının toplamı 90. Önce nereyi bulacağım? Ben bu açıyı bulacağım. 90'dan 42'yi çıkartalım. Şöyle de yapabilirsiniz. Çıkartalım. 90'la 42'yi toplayıp 180'den de çıkartabilirsiniz. Aynı hesap. 10'dan 2 çıktı 8 kaldı. 8'den 4 çıktı 4 kaldı. Burası kaç derece? 48 derece. Şimdi burası ters açı olduğuna göre burası da 48 derece. Şimdi burası 45 ise burası da 45 derece. Ne yaparız arkadaşlar? 45 ile 48'i toplarız.
Burada yine bir tane üçgenimiz var. Bakın burada bir üçgen var. Üçgen iç açılar toplamı 180 derece der ve işlemimizi yaparız. 8, 5 daha 13, 4, 4 daha 8, bir de 9, 93. 180'den 93'ü çıkartıyorum. 90'ı çıkartarsak 90 yapar. 87 olması lazım. 10'dan 3 çıktı. 7 kaldı. 17'den 9 çıktı. 8 kaldı. Bizden istenilen C açısı yani BCD açısı 87 derecedir diyoruz. Evet. 12. sorumuz, tümler iki açıdan biri diğerinin 8 katına eşitse küçük açının bütünler açısı kaç derecedir? Şimdi tümler iki açıdan biri diğerinin 8 katı. Tümler dediğine göre toplam kaç derece? 90. 8 kat, bir kat daha 9 kat. 90'ı arkadaşlar kaça bölüyorum? 9'a bölüyorum. Ne yaptı? 10 yaptı. Eşitse bu bulduğum 10 nedir? Bu küçük olandır. Küçük açıdır. Diğeri kaçtır? 80 derece, yani bu da nedir? Büyük olan açıdır. Topladığım zaman ne yapıyor? 190 yapıyor. 180 diyecektim. Küçük açının bütünleri yani 10 derecenin bütünleri 10 dereceyi 180'e tamamlayan açı. Bu da nedir? 170 derecedir diyoruz. Son sorumuz, bütünler iki açıdan biri diğerinin 9 katına eşit ise her iki açıyı da hesaplayınız. Burada bazen öğrenci direkt 9'a bölüyor. Şimdi arkadaşlar bütünler toplam nedir? 180 derecedir. Bir kat küçük açı 9 kat da büyük açı ne yapar? 10 kat yapar. Yani 180'i ben kaça böleceğim? 10'a böleceğim. Sakın 9'a bölmeyin. 18 yapıyor. Bu 18 nedir arkadaşlar? Küçük açıdır. Her iki açıyı da hesaplayın demişiz. 180'den 18'i çıkartıyorum. 10'dan 8 çıktı 2. 7'den 1 çıktı 6. 162. Bu da nedir arkadaşlar? Büyük açıdır. Evet, her iki açıyı da hesapladık. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan ters açı, tümler açı ve bütünler açı ile ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.